Peki.
Ama şunu söyleyeyim. Bu iş çok kısa bir sürede bu virüsü tık diye öldürecek ilacı veya aşıyı neyse açıklayacaklar.
Hangi şirket acaba?
Ya evet, kim, hangi ülkede, hangi şirket bilemem. Ama bu şu anda kriz gibi yaşadığımız korona olayı işi ciddiye alınması çok güzel bir şey. Ama herkes rahat olsun ki yani ben bunu örnekleri onun için verdim. Hem kısa sürede geçecek hem de teknolojinin gücü nedeniyle, insanoğlunun geldiği seviye nedeniyle bu iş çok kolay atlatılacak.
Peki. Peki. Göreceğiz.
Yani kuş gripleri, domuz gripleri yaşadı biliyorsunuz.
Neler geçti?
Neler yaşadık, neler gördük.
Aynen.
Evet.
Peki Sayın Çiftçi şimdi bize anlatsın, bu bir demo mu?
Onlar bile daha belaydı yani.
Biz ne görüyoruz şimdi? Neye hazırlanıyor size göre bu virüsle dünya?
Öncelikle Hakan Hocam'ın söylediği bir şey var bu. Ölüm oranı önemli burada. Yani dünyada mesela son 2 ayda kanserden ölen dünyada 1 milyon 700 kişi. Sigaradan olan 1 milyon 700 bin kişi. Sigaradan ölen yaklaşık 700 bine yakın kişi, pardon 200 bine yakın kişi var. Bunca bir gürültü yok sigarayı bırakın <laughs> ya da filan diye, değil mi?
Ama birisi salgın, bulaşıcı, diğeri bulaşıcı değil.
Fark etmiyor. Bulaşıcı derken kanserde diğer daha önceki virüsleri de gördük olayda.
Bakın, farklı şeyler bunlar. Mukayese etmek doğru değil.
Mukayese ederken şimdi çıkartılan gürültünün boyutuna ve büyüklüğüne bakarsak bazı soruları sormamız gerekiyor. Çünkü Türkiye ilk çıktığında bizde genelde yorumcular Amerika Çin'e virüsle diz çöktürdü, biyolojik savaşta gibi bir algı oluşmuştu.
Evet, peki.
Bu da çok yabana atılır şey değildi. Neden? Çünkü 2015'te Amerika kendi ülke içinde 51 bölgeye bir de yanlışlıkla Güney Kore'ye şarbon bakterisi göndermişti. Demek ki ordu envanterinde biyolojik silah var. Yani ilk 1943'te kurdu Amerika biyolojik silah bölümünü. Ancak atom bombasını erken yaptığı için onu attı. Yani virüsü daha erken üretse Japonya'ya virüs atacaktı. Ve Rus bu anlamda Japonların, Almanların, Rusların, Amerikalıların, İngilizlerin, Fransızların biyolojik savaş çalışmaları var. Toplu ölüm, kıyma filan Türk milleti karşı olduğu için böyle bir şeye girmedi. Ama her devletin var şu an. Bundan dolayı acaba Amerika ile Çin arasında kıyasıya mücadelede Amerika Çin'e virüsle saldırdı mı dediğinde ilk günden beri yorumum hayır, bu Amerika'ya da gidecek, Beyaz Saray'da da görülecek şeklindeydi. Bunun nedeni tabii.
Siz yorumlamıştınız.
Bu Amerika'ya da gidecek, Beyaz Saray'da görülecek, Çin toparladığında Batı batacak. Şimdi Çin ekonomisi Batı algı oluşturuyorlar ya. Batı'da bu algıyı oluşturan akıl aslında Amerika'nın ve Avrupa'nın perişan olacağını bilen akıl. Bilerek Çin'den çıkın. Bilerek İran olduğunu düşünüyorum ben. Bilerek İtalya. Neden? Çünkü Amerika kime düşman? Çin'e, sonra <laughs> İran'a. Çin'den İran, İtalya'da bir kuşak bir yol projesinin Çin'in önemli ayağı.
İtalya?
Şu an.
Ha, yeni İpek Yolu.
Bir kuşak bir yol projesi dünya tarihinin en büyük ticaret projesi. Bunun önemli ortaklarından biri İtalya.
Türkiye.
Şimdi oralar ayrı. İtalya'nın başka var. Oralara konuyu dağıtmamak için girmiyorum. İtalya Katolikliğin merkezi. Yani Roma, Vatikan, Kum kenti, Şia ideolojisinin merkezi. Şimdi geliyorum. Benimki bir varsayım. Seyircilerimiz bunu öyle dinleyebilir.
Evet.
Doğru yanlış <clears throat> takdir kendilerinin.
Çok özür dilerim. Şöyle söylediniz değil mi? Yani Çin'de de çıkacağı biliniyordu. Buradan Amerika'da da görüneceği.
Çin değil. Bunun Çin'de çıktığında Amerika'da olacağını, Beyaz Saray'da görüleceğini söylemiştim.
Çin'de çıktı. Beyaz Saray'da görüleceğini söylediniz.
Evet, bugün kırmızı alarm
Şimdi açıklama...
Yok şeyi de Başak Hanım'ın dediği doğru, şeyi de söyledin hoca.
ilan ettiler.
Çin'de dedin çıktı, İran'da çıktı, İtalya'da kasıtlı dedin bunu.
Evet. Tabii. Evet.
Doğru anladık değil mi? Peki
Tabii tabii.
Evet.
yani bu Amerika değil o zaman, öyle mi bunu yapan?
Hayır, bu Amerika değil.
Size göre.
Bak neden olduğunu anlatacağım.
Ha peki.
Peki nasıl bu organize edildi? Yani neden bu üçü?
Şimdi şöyle, bu üçü algı yönetmek için. Amerika Çin'e vurdu. Önce tüm algılar bu yönde.
Ha.
Herkes bu yorumu yaptı mı? Yaptı. Fakat bu akıl, organize bir akıl. Dünyanın parasının büyük çoğunluğu zaten burada. Kimse merak edip de sen bu parayı nasıl kazandın demiyor. Şu an dünya böyle bir şaşkın, bildiği tüm her şey darmadağın, alt üst olacak. Para bir kere daha el değiştirecek şirketler. Havayolu şirketleri, birçok şirket gidiyor. Nakitlerle satın alacaklar. Bakın para böyle kazanılıyor para. Önümüzdeki iki ayı izleyin. Şimdi olaylara sorduğumuz sorulara göre cevap alır. 21. yüzyıl dijital dünyasında biz teknolojik olarak gelişiyoruz diyoruz da acaba birileri de tüm insanlığa ortak bir rol mü biçiyor? Ulus devletler kendi içinde uğraşıyor. Muhalefet, iktidar, işte sağ sol filan şeyleri var. Ama yeryüzünde oyun kuran başka bir akıl var mı? Var.
Üst akıl denen o mu? Bu mu? Ne o?
Üst akıl diye bir şey yok.
Alt akıl, üst akıl.
Organize akıl var. Üst kabul etmiyorum.
Organize akıl.
Üst akıl, burada kullanmak istemiyorum.
Değişik isim kullanıyor da üst akıla.
Üst akıl iyi işler yapar. Yani kötü işler yapmaz. Şimdi
Nasıl yani iyi iş?
Belli olmaz.
Farklı anlamda kullanıyor üst akılı.
Ha, evet.
ya ben organize akıl diyorum buna.
Ha. Bunlar iyi mi iş yapıyor, kötü mü iş yapıyor?
Onu seyirciler karar versin. Çünkü iyi de olabilir, kötü de olabilir.
Peki üst akıl iyi iş yapar diyorsunuz ama.
Üst akılsa eğer iyi iş yapması lazım. Ama şu an tüm dünya panik halinde, öyle korkulu, ölecek mi filan falan diye. Şimdi dijital, 21. yüzyıl dijital dünyasında
Peki.
Evet.
20. yüzyıl kavramlarıyla açıklanamaz. Kavramlar yeni. Hocam dedi ki 3 tane bu 20. yüzyılda teknoloji var dedi. <clears throat> Hepsine bedel 4. teknoloji blockchain. Dünyada devletlerin yönetim sistemi, para sistemi onun bir küçük uygulaması.
Dijital para sistemini söylüyor.
Açacağım.
Blockchain.
Evet.
Blockchain, evet.
Dünya için toprak neyse dijital dünya için blockchain odur. Blockchain olmadan bundan sonra ekonomi, finans, siyaset, sosyal olaylar konuşulamaz.
Blockchain devletlerin yönetim şekli değiştirilmek için kurgulanmış. Yani 1789'u düşün, ulus devletler. Birinci Dünya Savaşı'nın çar, padişah, kral, imparator gitti. 1911 devrimi, 1908 devrimi, 1905 devrimi. Üçünün de finansörleri aynı. Ve aynı ekip şu an bu olayı da organize eden.
Kim onlar?
Kim aşağı yukarı hocası?
Aşağı yukarı Dünya Sağlık Örgütü'nün arka plandaki şeylere bir bakın. İşte demin bir şirket verdi.
Çok uluslu şirketler mi?
Çok uluslu şirketler ama sahiplikleri çok dar. Burada şirketler teknoloji üretirken biz ne diyoruz? Geliştik diyoruz. Tamam da teknoloji sosyolojiyi değiştirir. Tartışmamız gereken bu. Şimdi ne oluyor? 20. yüzyılda insanların alışkanlıkları değişiyor mu şu an?
Tabii.
Selamlaşma değişiyor. Yaşlıları ziyaret etmeyin diyor Macron. Kum kenti neden seçildi? İran'daki dini merkezdir. Cuma namazları, yani algısı, en çok algı Şia dünyasında orada olur. Yani kitleyi etkilemek için Vatikan neden seçildi? Yani Roma, Papa da yardımcısında çıktı filan diye algı oluşturuldu. Çünkü tüm Katolik dünyasının gözü Papa'da. Yani nasıl bir algı oluşturulduğunu söylüyorum. Beyaz Saray'ın...
Pardon, onun şeyi ne? Peki kastı ne? Yani ticari tarafı ne ya da?
Hayır, burada ticaret olarak da bakarsak bunu anlama şansımız yok.
Ya Sayın Çiftçi, çok özür dilerim. Siz sadece ticaretten bahsetmiyorsunuz. Yani bütün devlet yönetme sistemi,
Hayır.
Evet.
ulus devlet
Doğru.
Evet.
algısı bambaşka, daha geniş bir şeyden bahsediyorsunuz.
Yeni bir dünyaya giriyoruz. Bunu ben sürekli Nuh tufanı gibi açıklıyorum.
Yok, Papa'yı merak ettim. İtalya'yı merak ettim.
İtalya, şimdi Katoliklerin merkezi.
Ötekileri anlıyorum.
Tüm dünyada Papa virüsü oldu dediğinde dünyada kaç milyar insan dua etmeye başlayacak, panikleyecek.
Evet.
Düşünün. Şia dünyası geniş bir dünya. Kum kenti çıkıyor. Şimdi Hindularda çıkacak.
Ehli sünnet ne olacak şimdi?
Nerede çıkacak?
Burada Sünniler nerede?
Hindularda çıkacak. Ehli sünnette Kabe'de şimdi bir ara boşaltıldı.
Nerede?
O sahneleri gösterdiler. Güney Kore'de bir tarikattan çıktı özür diledi şey. Yani Amerika'da bir evangelist papaz çıktı. 500 kişiyle sıkışmış. Özür diliyor kiliseler. Kiliselere gitme. Yani 20. yüzyılda alışkanlıklarımız değiştiriliyor. Değişiyor değil. Değiştiriliyor. Cuma namazına gitme. Şimdi evlere kapandı mı insanlar? Kapandı. 20. Dijital dünyada hayat bireyseldir. Eğitim online'dır. Şu an hızlı bir şekilde online sisteme geçiyor mu? Evet. Nasıl geçer diye bunu biz sosyal medyada tartışırken 2016'da hocam nasıl geçer derken virüsle geçireceklerini düşünüyorum demiştim.
Evet. 2016'da bunu söyledim diyorsunuz.
Evet. Tabii attım, tweetler yayınlanıyor. Medyada var. Şimdi bu doğrudur demiyorum. Ben belki şey de olabilir ama bu aklı anlatıyorum ben. Bu virüsün şeyinde mesela para. Dijital dünyada nakit para yok. Çin'de nasıl bir algı oluşturuldu? Paradan virüs bulaşıyor. Dünya Sağlık Örgütü ne açıklaması yaptı?
Temassız ödeme sistemi kullanın. Yani elektronik para kullanın. Bir sonraki hamle kripto para. Ama bu piyasadaki paralar değil. Daha çıkmadı. Hazır bekletiliyor. Çıkacak. Doların yerine rezerv olan para çıkacak. Doların yeri, Amerikan dolarının yerine. Önümüzdeki günlerde. Mesela virüs kimde çıktı? IMF dedi ki biz görüşme bütçeleri ayırdık dedi. Dünya Bankası görüşmelerini online yapıyor. Juventus takımında çıktı. Kimin Juventus takımı? Economist dergisinin sahiplerinin. Virüs ünlülerde çıkıyor. Yani en ünlü, en gözde isimlerde. Biri algı yönetiyor, bir akıl burada. Bilerekten.
Kim bunlar hocam?
Hocam ben bunları yazdım. Şimdi çok detaya girmeyeceğim.
Tabii yazdınız da burada da söyleyin ya.
Girip anlatıyorum işte kim derken dünyada para kimin hocam?
Yani başlık halinde söylerseniz.
%85'i paranın bir grubun elinde.
Doğru.
Nasıl kazanıyorlar bunlar? Normal çalışarak mı kazanıyor? İşte şu an para bir kere daha el değiştiriyor. Şu dönemde.
Evet, doğru. Değiştiriyor, doğru.
Dolayısıyla bu kurguda şimdi ID2020.org dedi.
Mesela ulaşımı mahvettiler şu anda.
Ulaşım, hava yolları birçoğu el değiştirecek.
Toplu ulaşımı mahvettiler. Hava ulaşımını mahvettiler.
Şu an gıda, temizlik ve dijital hariç birçok alan 3 ay, 4 ay nakitsizliğe dayanamaz. Bilerek altını da düşürüyorlar, kendileri bozduruyor. Yeniden çarpacaklar. Dünya borsaları düşüyor. Şimdi Bitcoin deneme, onu saymayın.
Bitcoin de düşüyor.
Şu an Bitcoin'den kurumsal yatırımcılar çekiliyor. Nakit hazır almaya gidecek. Bitcoin'de garibanlar yanacak. Öbürlerine hiçbir şey olmaz. Bitcoin deneme sürümüydü bu işin. Yani bir kripto para.
Senaryolara bak.
Şimdi
Evet, senaryolar bir hayli
Bitcoin'le Avrupa Birliği'nin ve Amerikan Beyaz Sarayı'nın kendi raporlarında açıkladığı terör finanse edildi Bitcoin'le.
derin.
Bir de huzursuz para kaçırıldı. Bunu ben söylemiyorum. Avrupa Birliği söylüyor. Şimdi ID 2020. İki tane olaydan bahsedeyim. 2010 yılında bir simülasyon yapıldı. Yapan Rockefeller, Bill Gates, Melinda Gates Vakfı dediler ki simülasyonda dünyada bir virüs salgını olursa hangi ülke nasıl tepki verecek? Çin en başarılı olur dediler 2010'da. Niye? Totaliter bir rejim var. Kapalıdır. Bilgiyi eksik verir ve rejim hakim olduğu için kitle üzerinde, kitle emir komuta zincirinde mecbur dinleyecek. Gir içeriye dediğinde girecek. Bunu 2010'da yazdılar. Burada en başarısız, en savunmasızın Avrupa olacağını varsayıyorlar. Peki burada çözüm nedir diyorlar. Biyometrik çip çözüm olabilir diyorlar. 2010.
Biyometrik çip, yani kişilere takılacak.
Evet. Evet. Geleceğim şimdi ne anlama geldiğini. 2019 Ekim ayında Amerika'da bir yine simülasyon yapıldı. Dünyayı bir virüs sarsa, Brezilya'dan çıksa, Portekiz'e geçse, Çin'e gitse, Amerika'ya gelse tablo nasıl olur diye. Kim yaptı bunu? Davos Ekonomik Forumu. Büyük bir Amerika'daki ilaç firması Bill Gates, Melinda Gates Vakfı yaptı. Bu simülasyonda da çözüm ne olabilir diye dijital kimlik çözüm olarak ortaya kondu. Benim daha önceki tüm tespitlerimi doğrulayan şirketler ID 2020 şu an Bangladeş hükümetiyle anlaştı. Test ediyor. Koronavirüsün yeni 6 koronavirüs çıktı ilk 1960'ta, bu 7.si. Acaba biz aşılama sistemini dijital bir biyometrik çipe entegre edebilir miyiz diye. Şimdi size deseler ki biyometrik çip takalım, taktırmazsınız. Sağlık probleminiz yok. Çünkü kim hacklenebilir insan olur? Dünyayı nasıl razı edecekler? Birçok şirket Amerika'da sizi çipleyelim, üstün insan yapalım, güvenceye alalım filan dedi. Topu topu 700 kişi taktırdı. Yine İsveç'te öyle. Yine Avustralya 2015'te, 2016'da kamu spotlarıyla sizi üstün insan yapalım, çip takalım diye taktırmadı. Virüs geliyor derseniz taktırır. Taktırırsanız ne olur? Azrail'iniz olurlar.
Nasıl?
Biyometrik çiple hacklenebilir insan oluyorsunuz. Dijital dünyanın temel şeyi kontrol edilebilir. Blockchain'in bir unsuru da para.
Nasıl hackleyecekler bizi?
Uzaktan deri altı çipinize girip.
Çip olunca kontrol merkezi kontrol ediyor çipi tabii.
Ha.
Şimdi bilgisayar...
Yarı Android oldum ben o zaman çip taktırırsam, öyle mi?
Aşağı yukarı.
Tabii.
Ama bir çeşit.
Yani siz dolayısıyla 21. yüzyıldaki insan istenen...
Peki niye böyle insan isteniyor? Yani tabii ki bir şeyleri kontrol etmek elbette öyle bir sonsuz bir arzu da niye böyle bir insan?
Sayılar milyonlar olursa anlamlı olur bu söylediği hoca.
Tabii zaten hedef de o.
Zaten hedef o diyor.
Şimdi bu biyometrik çipin koronavirüsü koruyacağını Dünya Sağlık Örgütü'nün %95 oranında açıklayacağını düşünüyorum. Şu an açıklamada ama açıklayacak.
Vallahi açıklanırsa böyle bir
Bir daha söyler
Evet,
şey
misiniz Sayın Çiftçi?
evet.
sizi tebrik ederiz. Bir de büyük, zaten dünya kadar takipçiniz var. Onunla çarpılır söylüyor. Siz şey mi iddia ediyorsunuz?
Açıklanacağını ben buradan söyleyebilirim.
Yani bunun ilacının bir çip taktırarak veya nereye takacaklarsa onunla tedavi edilir bir çip icat edileceğini mi söylüyor?
Edildiğini düşünüyorum.
Ha, edildiğini çoktan.
Hatta var o çip diyorsunuz.
Evet ve bunun bir dijital kimlik sistemine bağlanacağını düşünüyorum. Bu ödeme sistemi de olur. Şimdi Çin'de nakit para yok, çok az. WeChat'le, WePay ile ödeniyor. Dijital kimlik aynı zamanda ödeme sistemi.
Peki son kertede hedef ne yani Sayın Çiftçi?
Hedef tam kontrol. 20. yüzyıl toprak işgali, 21. yüzyıl zihin işgali yüzyılı. Tüm batıdaki bu anlamda tüm şirketlerin isim isim kimdir, yöneticileri kimdir ben bir harita çıkarttım. Yani bunu onların anlattıklarından konuşuyorum. Bunlar benim şeylerim değil. Türkiye çok uzak olduğu için bunu bir komplo teorisi gibi var. Bunu onlar söylüyor. Ben söylemiyorum. Yazıyorlar, saklamıyorlar da zaten.
Ya bu arada bir şey soracağım, parantez, kusura bakma hocam.
Evet. Estağfurullah.
Bilgi için soruyorum, araya giriyorum.
Tabii buyurun sorun.
Bu Rockefeller'ın kendisi 1850'lerde müthiş zeki bir herif, bir adam.
Kabul. Fakat sonra onun oğlu ve onun oğlu, onun çocukları, yani bak incelediğim kadarıyla o adamın IQ'sunda değiller. O müthiş bir adam. Olağanüstü bir adam o zeka olarak. E peki bu Rockefeller en çok böyle bu tür yenilikleri kovalayıp ilk yakalayandır. O nasıl oluyor bu söylediğin sistemde başı çekiyor, onu anlatamıyorum.
Şimdi Rockefeller bir ailedir. Sadece Rockefeller değil.
Evet.
Daha aileler var. Ben aileler üstünden gitmek istemiyorum. FETÖ bir ailedir. Buna böyledir.
Ne, kim ailedir?
Her şeyi FETÖ'den arama.
FETÖ.
Çok mu zeki FETÖ? Bir istihbarat şeyi bu. Yani birbirine kenetlenmiş.
Zeki olmalı.
Sistem olarak bahsediyorsunuz siz.
Hayır, bakın FETÖ diyorum bir ailedir ve bu sistemin içinde en küçük bir ailedir.
Ha ha. Anladım.
150 ülkededir. Dolayısıyla Amerika'daki şu an çatışmada Trump'ın arkasındaki dinci ve ırkçı mekanizmayla onun karşısında Silikon Vadisi ve finans, Amerikan dolarının üstüne sizi izliyoruz diye, Amerikan doları tuvalet kağıdı değil, damgasını vurmuş sizi izliyoruz diye. Üçgen. Bir kişi merak edip de ya bu nedir, bunu kim koydu? Düzen tamamlanacaktır diyor, başladığımız düzen. Ben oradan hareketle gittim. Kimdir bunlar? Nedir diye şirketleri, sahiplerini tek tek çıkarttım. Sağlık gizli yok. Açıktan da söyledikleri şey şu an insanlara biyometrik çip takacaklar. Bunu nasıl takmak istiyorlar, takacak derken bunun en kolay yeri korku, panik, kaygı, ölüm
Nasıl razı olacak insanlar buna?
Virüs olursa razı olurlar diyor.
korkusu. İşte virüs olursa razı olurlar. Benim varsayımım buradan hareketli.
Çünkü hakikaten açıklama yaptılar. 5-600 kişi taktırdı benim hatırladığım.
Evet.
İsveç'te mi, Norveç'te mi?
İsveç'te 700 kişi taktırdı. Amerika'da bir o kadar.
Ha.
Avustralya'da denediler. Hükümet kampanyası yaptılar.
Yok.
Olmadı.
İsveç'te 3000 işçide çip takılıymış şu an. Evet, editörümüzün
Artmış demek ki. Şimdi olay şu.
Yeni yeni rakam olabilir.
aktardığı bilgi.
Evet. Şimdi kripto para da bakın, kripto para bir uygulama. Blockchain'in bir uygulaması. Kripto para da doların sahibi Fed, Merkez Bankası zaten kripto paranın arkasında. Herkes şunu soruyor. Ya adam zaten doların sahibi. Adamların derdi para değil. Para zaten ellerinde. Para ikinci adamların işi. Oyun kuranların işi para değil. Şimdi mevcut parada sizin cebinizdeki paranın hacmini bilebilirler ama nereye harcadığınızı bilemezler. Eğer kredi kartı falan.
Ha, şimdi nereye harcadığımı da yönlendirecekler.
Şu an tüm sistem, şimdi inananlar için levh-i mahfuz vardır. Her şey kayıtlı. Dijital sistemde bunun taklidi ve karşılığıdır. Her şey kayıtlı insana dair. Çin'deki sosyal kredi sistemi dijital devlet yönetim şeklinin denenmesidir. 21. yüzyılda Çin'den ithal edilecek tüm devletlere. İyi yönü var, tartışılacak yönü var. Ayrı bir şey. Ben tespitimi söylüyorum. Yani Çin'deki sosyal kredi sistemi diye adlandırılan şey aslında dijital devlet yönetimi 21. yüzyılın devlet yönetim.
Sosyal kredi sistemi derken neyden bahsediyoruz?
Şöyle anlatayım.
Yani sosyal medyada ya da sanal nedir bu?
Yok yok yok. Hayır. Bak şöyle anlatayım. Şimdi Çin'de şehirlerde kameralar var. Herkesi izliyor. Bir kişiyi geçen sene hatta 2017'de 6 dakikada buldular yüz tanıma sistemiyle. Ama şimdi teknoloji çok daha gelişti. Siz sokakta Çin'de yürüyün Pekin'de. Fotoğrafınızı görsünler, siz 6 dakikada buluyorlar. Hangi sokakta yürüdüğünüzü.
Dolayısıyla bu kameralarda
Teknolojinin
Evet.
şimdi teknolojinin getirdikleri, teknolojinin arkasındaki aklın dayattıkları diyorum ben ona.
getirdikleri bunlar.
Şimdi sizi buluyor sistem, görüyor, izliyor. Yapay zeka var arkada zaten. Artık sizin kenarınızı görse tanıyor, arkadan görse tanıyor. Yaptığınız iyi ve kötü eylemleri toparlıyor, puan veriyor. Yani trafik kırmızı ışıkla geçtiniz eksi puan. Kırmızı ışıkla yaşlı birini geçirdiniz artı puan. Borcunuzu...
Sosyal kredi sistemi böyle oluşacak artık.
Evet, oluştu, başladı şu an.
Yani ya şu hani biri bizi gözetliyorun dünya genelindeki versiyonunun bir çeşidi. Her dakika gözetleneceksiniz.
Çin'de deneniyor şu an. Mesela Çin'de bu tür ödül ve ceza puanı var. Bunu yapay zeka ödülü ve ceza veriyor. Mahkeme nerede? Yargıç nerede? Hakim nerede?
Onu çok iyi hatırlıyorum. Hatta o puanınıza göre bazı restoranlara gidebiliyorsunuz, bazılarına gidemiyorsunuz.
Evet.
Tatilinizde bazı otellere gidebiliyorsunuz, bazı otellere gidemiyorsunuz.
20 milyon kişi seyahat edemedi Çin'de. Şimdi bunun güzelliği nerede? İyiliği. Suç unsurunda inkar yok. Kayıtlı. Kameralarda bir.
Evet.
İki, mahremiyet noktasında tartışılması lazım.
Tabii.
Çin'in buradaki açıklamaları artık sürpriz yok. Kişinin sosyal medyadaki hareketleri mesela A firmasına gitti tıkladı, almadı. B, bir daha tıkladı almadı, sistem onu görüyor. Bu eninde sonunda bunu <laughs> alacak diyor. Dolayısıyla tüm ekonomik ya sürpriz olmayacak diyor. Bu blockchain'in temel şeyi de
Blockchain.
blockchain'deki mantık şu. Diyelim ki sizin veriniz evinizde, bilgisayarınızda. Allah göstermesin su bassa filan bilgisayar gitti, veri de gitti. Ama diyor blockchain'e sistemi kaydedin diyor. Siz yüz binlerce bilgisayar aynı anda kaydoluyor. O veri değiştirilemiyor artık. Mesela siz bir şiir yazdınız, blockchain'e kaydettiniz.
Evet.
O değiştirilemiyor. Blockchain dünyanın noteri olaraktan 2 yıl içinde kabul edecek. Türkiye'de dahil dünyanın noteri.
Dünyanın noteri. Evet. Ben diğer konuklarımızın bu konudaki yorumlarını çok merak ediyorum. Fakat Trump